Aa, Nijal Bey, İsmail. İsmail Aliye. İsmail Aliye. Aliye Aliye. Aliye. Adı Aliye. Ee, Ali teyzeciğim, bu köyde doğdun, Kılgaç'ta. Yok, Kocacık köyünde doğdum. Kocacık'ta doğdun. Evli sonra mi? abim gitti domazet et Praleni'ye. Annem babam öldü, ben de onunla gittim Pralenik. Evet. köyü var. Evet, oradan sonra buraya nişanlandım. Buraya da evlendim. Burada da evlendim. Evet. Yaş kaç? Yaşım 44 44 doğum 76. 70. 70. 76. Allah sağlık. Sağ 74. 44 doğum mu? Evet. Yetmiş 76. Görüyor musun Bak, 76 bizden daha iyi. Çok Her bilerim. Kaç çocuk var Benim var da 6 çocuk. İki kız, iki oğlan ama o kız üç ne üç doğdu oğlum. Türkiye'de evet. iki sene durdum bir kızcım doğdu orada. E ee, biz se sekiz yaşında doğdu öldü. Aldı şimdi Allah. Benim dil Allah. Im. İki kızım üç oğlum Allah'ıma çok şükürlerimiz olsun cümleci yani ben Allah ın Allah, ın Allah ın başlasın. Sağlıklar versin. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Ee, burada hayvancılıkla meşgul değil mi? Hayvancılıkla işlerdi. Harlılar sürerdi, hep içerdi, en iyi yapardı. Ama şimdi adamın ayaklarının yara içine hasta durun sene oldu bakar. Millet bakar. Yandım da asma hastalığı var. Tıkanıyorlar bu kadar. Şimdi fırın gitme gelme macerası oldu. İki sene orada durdum. Nereye gittiniz Türkiye'ne? İzmit'te. İzmit'te, gittim. İzmit e. Sakarya'da. E, İzmit'te, çok... İzmit'te İzmit. Nada Pazar'a bir, bir saat var. Evet, bir saat var. Orada çok var görüşmek. Çok ya da pazarda ablam var. İzmit'te iki yıl kaldınız. İki yıl. İki yıl kaldınız. E, niye döndünüz? Niye, niye döndük? Benim beyim burada hayvancılık işlerdi. Toprakçılık işlerdi. Orada makinalarda odun yapardılar. Çok zoruna geldi ağır işi. Kaçtı hı. döndü. Döndü yalnız. Döndü. Şimdi sen diyor musun teyze keşke kalsaydık Türkiye'de daha rahat Çok olaydı. çok. Evlatlarımın dükkanları vardı. Her şeyleri vardı. Burada iyi de böyle koş bir kestine topla. Bir koz topla. Ya bir hayvan tutarsan o da geçmez. De böyle. Hı hı. Keşke kalsaydık. Diyorsunuz. Keşke ama. Bir daha niyet etmedi mi gitmeye. Ah, geç şimdi. Bir daha şey olabilir. Benim o çıkmaz de sor bunlara. Biz dışarı. Hı. Hep yatakta. Bunun salarına Hastane Hastanede. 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 Hastan. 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 Burada peki o zamanlar sizinle birlikte çok göç edenler oldu mu? Çok gidenler oldu mu? Tabii ya, bir devi dılgaç gitti bu köye. Çok bu var ya bu. Bir dılgaç gitti ya. Hep gitti. Hep kaldı 10-15 hane o Hep döküldü bak binalar içinde diye. Üç hane kalmış. İşte benim de bu hep kırık döküptür içeri. Öyle oldu. Çocuklar yaptı ayrıldı. Çocuklar nerede? Babalar mı? Bilip o büyük bilir. oğlum durdu İtalyalarda, Slovenyalarda ama şimdi birlikte bir koyunculuklarla uğraşıyor. Çalışmaya gidiyor, tekrardan geliyor. Öyle yapıyor. Oyunlarla şimdi oyuncu. Oyunlarla. Yok, oyunlarla. Başka bir şey yok. İtalya mı? İtalya'ya gitmez artık. Yaşlanmıyor. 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 <laughs>